Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Günaydın. Şu anda saat sabah 6.30. Üsküdar'dayız. Ve Üsküdar kalabalık, sakin. Üsküdar'a göre bu sakinlik mükemmel. Çok güzel. İnsanlar burada balık tutuyorlar. Bakın şimdi size etrafı göstereceğim. Çok güzel bir ortam ya. Üsküdar gerçekten çok güzel bir ilçe. Ben çok beğeniyorum. Hadi biraz etrafı göstereyim. Peki sabahın 6.30'unda ben Üsküdar'da ne yapıyorum arkadaşlar? Üsküdar sadece <laughs> benim için bir aracı. Şimdi Eminönü'nde toptancıya takı almaya gideceğiz. Üsküdar'dan vapurla gideceğiz. Çünkü orada araba Üsküdar'da, pardon, Eminönü'nde araba park etme yeri yok. Ve oraların yolları da çok sıkış tıkış. O yüzden biz Üsküdar'da arabayı park edip vapurla geçeceğiz arkadaşlar. Yani bugün benimle birlikte Eminönü takı toptancılarını göreceksiniz. Alın size İstanbul yazısı. Hadi gelin. Bu hafta da bir vapur turumuz var yani. Arkadaşlar siz hiç Eminönü'nün bu sokağını bu kadar boş gördünüz mü? Bence şu anda dükkanlar kapalı ve böyle boş ya. Tanımayacaksınız bile. Yani. Şu anda valizimi aldım. Çünkü alışveriş yapacağız. Takı alacağız. Boş, daha dükkanlar açılmamış. Şu an saat 7. 7'yi 10 falan geçiyor. Her yer kapalı. İnsanlar yavaş yavaş dükkanlarını açıyorlar.
Üşümüş, donmuş onlar.
Bunlar vatkalı.
Şu an çekiyor musun?
Evet, şu an başlattım. Arkadaşlar biz erken geldik. Evet, saat 7. Eminönü'nde hiçbir yer açılmamış. Bir saat açılır. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Aynen.
Sürekli bir insan videomu çekiyor.
<laughs> 8'de açılır ama biz şimdi kahvaltı edeceğiz.
Neyse.
Bir dakika canım. Önce göstermem lazım. Görüldüğü gibi sandviç,
Çaylar da gel.
Teşekkür ederim.
simit
Afiyet olsun.
ve çay.
Çayını da göster. Çaylar.
Aynen. Sandviç ve çay.
<laughs> Alabildiğim.
Abla bu sevmiş sucuklu. Anne al kopar biraz.
Peçete alabilir miyiz?
Kopar anne biraz.
Peçete alabilir miyiz?
Ha, Serap al. Hayatta sevmiyorlar ya.
Sen nasıl yani anlamadım anne. Tamam da evini sırtında taşıyamayacağına göre dışarıda yemek zorundasın.
Sevmiyor. Ama ben bir yediğim bir restoranda bir orası. Orada yiyeceğim.
Orada da hiç karnım doymadı o gün benim.
Allah bir şey olmaz.
Allah yukarıda ya.
Az ye.
Geçiriyorlar nasıl?
Dürümleri çok güzel.
Biz İzmir'deyken bayağı yedik yani. Hiç kısıtlamadık kendimizi.
Kısıtlamayacaksın.
Çok da para gitmedi ha.
Çok iyi. Al anne. Ben yemem, bana verilmesin. Ben kusura götürmem başımdan. Vallahi yemiyorum ya. Şimdi bunu bile yutamayacağım. Serhat.
Arkadaşlar şu anda Eminönü'nde bir takı toptancısına geldik. Dilediğiniz her çeşidi var. Çelik var, juping var. Fiyatlar tabii ki de sizin perakende aldığınız satışlara göre çok uygun. Ama buradan alabilmeniz için toptan almanız gerekiyor. Perakende fiyatı hem satışı yapmıyorlar hem de fiyatları farklı. Şimdi gel. Küpe seçelim. Şimdi ben birkaç model seçtim. Bak bu çok güzel mesela. Bir model daha göstereceğim. Çok iyi. Arkadaşlar ilk duraktan çıktık. Elimde bir torba takı poşeti. Bakalım diğer yerlere gidiyorum. Burada da yeni moda olan Ajda'nın çamları var. Birkaç Ajda'yı birleştiriyorsunuz. Şu klipslerden takıyorsunuz. Bak. Şu anda Atmaca İş Merkezi'nde yeni bir dükkana geldik. Burası Nusret. Buranın takıları daha çeşit, daha güzel takılar da var aslında. Ama olmayan modeller de var. Burada çelik küpe, juping küpe çok fazla bulamadım ama burada da güzel çeşit kolyeler var açıkçası.
Fırlattım yani. O gelinim benim. Tutacaksın. Hayırlı işler.
Yani her sektör.
Arkadaşlar burada da Tahtakale Santral var. Burası 2,5-3 yıl önce açıldı. Benim böyle takı işine <laughs> girip ilk zamanlar. Burada güzel çeşitler var yani. Gelince buraya da bakabilirsiniz. Arkadaşlar burası da santralin içi. Çeşit çeşit takıcı dükkanları var. Arkadaşlar burası So-So Bijuteri. Santralde. Burada aşırı derecede çeşit var. Ve de buranın ürünleri kaliteli. Beğendim yani. Gelin.
500 TL set halinde. İyisiniz abla.
Efendim?
Arkadaşlar şu anda girdiğimiz kaçıncı dükkan ben bilmiyorum. Çok sıcak. Ben param suyunu çektiği için son bir limitim kaldı. Şu anda duruyorum. Başka dükkanlara saklıyorum. Arkadaşlar ben yoruldum artık. Ben oturdum yani. Saat 7'de kendimizi bir attık. Şu anda saat sabah 7'de kendimizi bir attık. Şu anda saat 12.30. 5,5 saattir dolan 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 dolan. Güzel takılar da aldık. Ben kendime de çok güzel takılar aldığımı düşünüyorum. Bak bunu hemen aldım taktım. Nasıl duruyor? Bence gayet güzel. Böyle. Şimdi biraz artık bir yemek yiyelim. Ben biraz kendime geleyim. Ondan sonra artık eve dönüş.
Arkadaşlar şu anda Eminönü durağımızın artık son noktasındayız. Sabah 7'den beri mesaiye başladık. Saat 1'e geliyor. Yemeğimizi yiyeceğiz ve sonra eve doğru yol. Nasıl geçti senin için?
Midem ağrıyor.
<laughs> Güzel güzel takılar aldık ama gerçekten yorucu yani. Oraya git, yokuş çık, aşağı in. Yok dükkan dükkan gez, yok taşı, valizle bir de taşımaya falan derken. Güzeldi ama eğlenceliydi. Şu anki Eminönü'nün kalabalığı gösteriyorum. Sabahki sakinlik nerede? Şu anki kalabalık nerede? İstanbul çok kalabalık. Evet, çok güzel bir şehir ama aşırı kalabalık. Hey! Uzun zamandır bir kapalı çarşıya gelmemiştim arkadaşlar. Yani güzel. Baharat kokuyor resmen. Ve turistlerin yoğun olduğu bir yer kapalı çarşı bu arada. Size de bir kez aldım kapalı çarşıda. Kızlar gözümü açamıyorum ya güneşten. Sabahki sakinliği istiyorum Duygu abla. Eminönü'ndeki sabahki, Üsküdar'daki sabahki sakinliği istiyorum. O kadar güzeldi ki. Yani o Üsküdar sabahleyin çok güzel değil miydi ya?
Evet, sessiz, sakin.
Yani sessiz sakin ama 6.30 olmasına rağmen, saat 7'ye gelmesine rağmen yine insan vardı şaşırtıcı bir şekilde. Ama bu insanlar işe giden insanlar değil tabii ki de. Hani balık tutanlar, oturanlar. Ama yani Üsküdar'a geleceksen bence o saatte geleceksin. Ya da akşam 11'den sonra. Çok güzel saatti yani. Bak hala elimde poşet. Emek veriyorum burada. <laughs> Ay. Şimdi son durağımız artık vapur. Ondan sonra arabamız. Ondan sonra ev.
Zirveye ulaşmamıza az kaldı.
Ne yapmamıza?
Zirveye ulaşmamıza.
Aynen aynen.
Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Ali'm, uyan uyan, uyanmaz, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Ali'm, uyan uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Arkadaşlar ilk defa az önce E5'e çıktım. Araba sürdüm. Ay inanmıyorum ya. Çayırova'ya kadar geldim. Tabii yanımda Serkan vardı ama olsun. Şimdi kahve molası verdik. Yani ama güzel ya. Güzel. Birazcık titredim ama ayaklarım şu anda ağrıyor. Güzeldi. Dün anlatayım size. Dün arkadaşlar çok yorgundum. Yani yoruldum artık. Sabah 5.30'da kalkmadan önce de verimli bir uyku yapamamıştım. Çok yorulmuştum. Ondan sonra eve gel, dinlen falan derken aslında dün araba sürmeye çıkacaktık ama hem geç olmuştu. Karanlıkta sürmeyeyim dedim. Gittik alışveriş merkezine, biraz yemek yedik falan derken sahile uğradık. Oraları size çekemedim artık o yorgunlukla. Sabahleyin kahvaltı, evi topla, düzenle, sil, süpür derken şimdi hadi dedim ki bir çıkalım araba sürmeye. Bir de nasıl yağmur yağıyor? İlk defa dedim ki yağmur bereketiyle geldi yani. Pardon, yağmur bereketiyle geldi olmadı. <laughs> Yağmur her zaman zaten bereketiyle geliyor. <laughs> Ben bereketiyle araba sürüyorum. Bu da biraz saçmaladım ama güzeldi yani. Sürdük. Neyse dedik ki bir kahve molası verelim. Oh.